Anadolu Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Aldemir hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer bakanım, kıymetli hocalarım, değerli hanımefendiler, sevgili çocuklar, değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel salonda, ülkemizin başkentinde Tüten Ocak Aile Sempozyumuyla bir iç muhasebeyi, aileye dair yüreğimizde biriktirdiklerimizi, zihnimizi, aklımızı meşgul eden sorularımızı, yıl boyu biriktirdiklerimizi birbirimizle paylaşacağımız, kaynaşacağımız, adeta bir fikir kongresi olan on dokuzuncu Anadolu buluşmalarına tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlar, bugün içinden geçtiğimiz bu zaman tarihin kritik dönüm noktalarından birini bize yaşatıyor. Dünya yeniden şekilleniyor. Türkiye bir asrı geride bırakırken yeni bir asra çok daha farklı bileşenlerle hazırlanıyor ve bu süreçte büyük ailemize dair kaybettiklerimiz, ayrı düştüklerimiz, adeta birbirimizle didişerek rüzgarımı yitir, rüzgarımızı yitirdiğimiz günleri geride bırakacak bir sürecin içine girdik. Terörsüz bölge başlığı hakikaten ülkemizdeki her insanımızı, her yuvamızı ve acıya bürünmüş her anneyi umuda yeniden yelken açtırdı. Sadece ülkemizi değil, coğrafyamızda yüz yılı aşkındır o adeta Yakup'un evlatları gibi ayrı düşmenin verdiği acıyla her taraf kan gölüne dönüşmüştü. Hamdolsun tüm ülkemize ve milletimize karşı, ailemize karşı girişilen birçok kalkışmayı yek vücut aştık ve içinden geçtiğimiz bu günlerde Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Balkanlar'da Azerbaycan'da ve İslam coğrafyasının birçok yerinde yeni umutlara doğru çaba sarf ediyoruz. Şu anda da bu salonda sekiz ülkeden kendi ülkelerinde inancın, erdemin, ahlakın mücadelesini veren kardeşlerimiz bulunuyor. Ülkemizin birçok yerinden olduğu gibi. Ne yapabiliriz, ne yapmalıyız? Ama büyük bir acıyı da yüreklerimizde yaşıyoruz. Rüzgarımızı kaybedip adeta o didişmeye belki de düştüğümüz için Enfal suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi bugün Filistin'de büyük bir soykırım tüm varlıklara karşı küresel emperyalizm eliyle yürütülüyor. Bunu durdurabilmek için yeniden birliği, beraberliği, o büyük ailemizi ama içinde adaletin, merhametin, buram buram insanın yaşadığı, insanı yaşat ki devlet yaşasın, devletler güven içinde yaşasın, insanlar adilce yer alsın düsturu için çabalamamız gerekiyor. Görüyoruz ki Filistin'de yaşananlar şu ana kadar ortaya koyduğumuz çabalarla çözülemedi. Daha büyük gayretlere, daha büyük bileşenlere, umut veren, ufuk veren yeni akıl türlerine ve yeni birlikteliklere ihtiyaç var. Bunun için de bizler özellikle de büyük ailemizin derlenip toplanması sadece Filistin'i değil, İslam coğrafyasının her noktasında ve dünyadaki zulme uğrayan her dinden mazlumun, her canlının tarihte olduğu gibi gelip gölgesinde adalet bulduğu günler için daha fazla çalışmamız gerekir. Bunun için bugüne kadar insanın fizyolojisine dair birçok çaba ortaya koyduk. Ama gün insanın özellikle de ontolojisini, onun varoluşunu, onun aklını, fikrini, düşüncelerini, dünyada varoluş gerekçelerine dair bu işin dertlileri olarak ilim adamları, fikir adamları, üniversitelerimiz, sivil toplumumuz ve bu işi dert eden devlet insanlarımız, siyasetçilerimiz olarak artık bundan sonra bu zulümlerin bitmesi için vaktimizin ve imkanımızın daha fazlasını insanın o ontolojik kendi varoluşuna harcamamız gerekiyor. Değerli dostlar, tarihsel geçiş dönemlerinde temel problemler daha önce olmadığı kadar yoğun ve eş zamanlı olarak yaşanıyor. Aşina olduğumuz çözüm yollarının aslında hiçbirinin fayda sağlamadığını hepimiz görüyoruz. Özellikle de bildiğimiz veya alışık olduğumuz çözümler şu anda dünyanın birikmiş sorunlarına çözüm üretmiyor. Üretmediği gibi kendilerinden sonrakini de bu ifsat çeteleri son gördükleri için tarihin sonu olarak kodluyor ve ailenin de bundan sonrasının olmadığını, aslında insanlığın geleceğini de bugünden çalmaya çalışıyorlar. İşte bu noktada bizim kendi söylemlerimiz, kendi çabalarımız ve insanlığın birikimiyle bu konuları ele almak gerekiyor. Tarihte böyle anlar, takdir edersiniz, tarihçilerimiz bilir, yüz yılda veya beş yüz yılda bir yaşanır. Tam böyle bir eşikte biz seyir terasımızdan bu durumu seyredemeyiz. Ya da ağlama duvarlarımıza çekilip ağıt yakamayız. Bu kadar insanın olduğu, bu kadar yüreği bu işe çarpan insanların varlığı insanlık için umuttur, güvendir ve bunun için de her birimizin burada ve buradan sonra buna gayret etmesi gerekir. İşte Anadolu Federasyonu olaraktan on dokuz yıldır gerçekleştirdiğimiz Anadolu buluşmalarında hep bu konuları ele aldık. Zamanı anlamak, dijitalleşmeyi kavramak, ehlinden dinlemek, küreselleşmenin getirdiği kavram erozyonuna dair söylemler geliştirmek, kurucu metinlerimize başvurarak yeniden yeni kavram haritaları, yeni çözümler geliştirmek için on dokuz tane sempozyum yaptık. Ve bu sempozyumlardan kıymetli bakanım ilki aileydi iki bin altıda. Ta o zamandan aile ve sivil toplum başlığını iki bin altıda Kuzuluk'ta otuz dört inanmış aileyle başlatmıştık. O yıllar çok zordu. Hatta orada tanışırken bir kısım kardeşlerimiz hanımlarının ismini söylemesine bile o günkü şartlarda uygun görmemişlerdi. Evlerimize döndüğümüzde hepimizin evine güvenlik güçleri gitmiş, niye geldiniz demişlerdi. Ama bugün hamdolsun ülkemizde devletiyle, milletiyle, güvenlik güçleriyle burada bir aradayız. Bu nimetin şükrü daha fazla çaba ve gayreti gerektiriyor. Bu Çalışmalarda şüphesiz ki bu sürecin en savunmasız öznesi bireyler oluyor. Ve Anadolu Federasyonu olaraktan bu hassasiyeti göz önünde tutarak daha önceki sempozyumlarımızda özellikle de bunun güçlendirilmesi, bireyin güçlendirilmesi, insanın güçlendirilmesi her açıdan insanın insana dayanak olduğu, dost olduğu, yuva olduğu, yol arkadaşı olduğu olması gerektiği muştusunu tartıştık. İlim adamlarımızla, fikir adamlarımızla hayatın içerisine taşımaya çalıştık. Değerli dostlar, kuşkusuz insan kendi başına bir varlık değildir. Çevresiyle, yakın ailesiyle, coğrafyasıyla ve tüm insanlık ailesiyle var olur ve buna göre şekillenir. Bu sebeple tüm bu tartışmaların doğal bir devamı olarak bu yeni dönemde ailenin rolü, karşılıklı zorlukları, geleceğini ele aldığımız bu sempozyumu aile yılı vesilesiyle de yeniden on dokuzuncusunda gündem ettik. Burada çok kıymetli üniversitelerimizin rektörleri var. Yedi üniversitemizde pilot olaraktan protokoller yaparak sağ olsun kendileri de geldiler. Bunu onların da himayesinde yıl boyu üniversitelerimizde fokus gruplarıyla, müzakerelerle, tartışmalarla, onların ilmi birikimleriyle bu meseleyi konuşmak, tartışmak ve bunların çözümü için meclisler oluşturmak. Çünkü bu sorunlarımız için özellikle analitik aklın bizim bizi var eden değerlerle bağ kurmamızı son derece önemsiyoruz. Bunun için özellikle de bu programlarımızda bizi fikirleriyle, o yaklaşımlarıyla sarıp sarmalayan Görmez Hocama canı gönülden ve araştırma merkezine, çünkü bu merkezler artık yardım merkezleri çok önemli ama bunlardan çok çok daha büyük bir ihtiyaca, öneme sahip. Yine Enstitü Sosyal'deki araştırmadaki arkadaşlarımızın e, katkıları, İpek Hanım da burada katkı yapacaklar sunumlarıyla. Diğer taraftan tematik vakıflarımız, Aile Vakfı, işte e, Karz-ı Hasen Vakfı gibi, e, Mihir Vakfı gibi aileyi özgün çalışan kuruluşlarımızla ve yurt dışında da bu tartışmaları birçok noktaya taşımaya hedefliyoruz. Bu sempozyumdan önce Balkanlarda bir aile çalıştayı yaptık.
E, ve oradaki sorunları, problemleri konuştuk. Üç hafta önce Halep'te Türkiye'deki e, hanımefendiler, kadınlar, bu konudaki arkadaşlarımız Suriye'nin hanımlarıyla bir araya gelip orada savaş sonrası bu sorunları, daha kapağı açılmamış acıları dinleyerek çözümler aramak için yollara düştük. Değerli arkadaşlar, aile kurumu güçlendirmek, aileye çok daha katmanlı bir şekilde ele almak hakikaten bu sürecin en önemli kazanımlarından biri. Bunun için de bizim tüm stratejimiz bu meseleyi güçlendirmek ve tüm taraflarla inşallah daha ileri bir noktaya götürmek. Özellikle de insanlığın en küçük ve en mahrem birimi olan çekirdek aile ile en kapsayıcı ve en büyük aidiyeti olan insanlık ailesi arasında ki bağların yeniden kurulup güçlendirilmesi ve bu birlikteliğin, bu akışın sağlanmasını amaçlıyoruz. Diğer taraftan her insan ilk toplumsal tecrübesini ailesinde edindiği için insanlıktaki şu an yaşanan birçok kriz aslında ailede ihmal edilmiş sevginin, muhabbetin, güvenin, huzurun eksikliğinden kaynaklanan problemlere dönüşüyor. Bunlara dair çalışmaları önemsiyoruz. Değerli dostlar, bir evin içindeki adalet, hakkaniyet ve saygı kültürü ne kadar gelişmişse toplumdaki esenlik ve huzur iklimi de o kadar gelişir, güçlenir ve huzura ulaşır. Bu nedenle evlerimizin sadece yapı malzemeleriyle, işte depremlere dayanıklılığıyla, büyüklüğüyle değil, içindeki sevginin ve muhabbetin, insanın kendini güvende hissederek yaşadığı o ortamları önemsiyoruz. Aile üyeleri arasındaki karşılıklı bu paylaşımların bugün inşallah çok daha iyi bir noktaya geleceğine inanıyoruz. Bu nedenle aileden bağımsız bir toplum inşasının aslında şu an ne kadar büyük bir ifsada gittiğini ve insanların geleceğini çalmaya çalıştığını görüyoruz. Bundan iki ay önce e, saygıdeğer bakanımız bir aile formu yapmıştı. otuz beş ülkeden e, bakanlar katıl, e, birçok ülkeden sağ olsunlar bizi de davet etmişlerdi. Orada şunu bizzat müşahede ettim. Aslında herkesin problemi. Ama sesi çok çıkanlar bugün küresel emperyalizminin medya enformasyonuna sahip olanlar. Ve biz Müslümanlar da kötülüğü iyilikten daha fazla konuşur hale geldik.
Onu yayıyoruz. Orada o kadar güzel çabalarla işte Rusya'dan tutun da e, Macaristan'a kadar herkes buna dair çabasını, gayretini ortaya koydu. Bundan dolayı da kendilerini huzurlarınızda tebrik ediyorum. Son derece istifade ettiğimiz bir toplantıydı. Bunun için değerli arkadaşlar, tüm bu değerlendirmeler ışığında ailenin insanlığın küçük hücresi olmaktan öte küresel bir organizmanın aslında oluşumunun en temel noktası olduğunda hemfikir olduk. Bu bağlamda aileyi atfedilen her değerin yeniden kıymet bulması için ve bunların güçlendirilmesi için bu sempozyumumuzu planlamış olduk. Diğer taraftan düzenlemiş olduğumuz bu sempozyumda titizlikle, ehemmiyetle küreselleşmeyi, işte bunun kaynaklarımıza göre yeniden ele alınmasını, e, dijitalleşmeyi birçok başlığı tartışıp sonra politika yapıcılara önerilerimizi sunmuş olacağız. Özellikle de biz şuna inanıyoruz, sivil toplum olarak iki tane görevimiz olduğuna, sorumluluğumuz olduğunu inanıyoruz. Birisi içinde yaşadığımız halkın, milletimizin, ülkenin, insanların vicdanını diri tutmak. Buna dair faaliyetler yapmak. İkincisi de politika yapıcılara, yöneticilere insanlar hazırlamak, teklifler sunmak, dosyalar sunmak, öneriler götürmek. Bunlarla seçenekler oluşturmak. Sivil toplumun önümüzdeki en önemli aktivite alanları olduğuna inanıyoruz. Değerli dostlar, sözlerimi toparlarken bizim bu sempozyumumuzda yaklaşık arka planda yüz elliye yakın toplantı oluyor. İşte göç toplantıları var. Yurt içinden, yurt dışından katılımcılarla yarın gerçekleşecek. Bu ana salondaki programların dışında e, sorunları, memleketin meselelerini, ülkelerini konuşacağız. Kentli, şehirli sivil toplum oturumumuz var. Yine sivil toplumda sürdürülebilirlik ve gençlik. Çünkü gençliğin ilerleyen üniversitelere geldikçe sivil toplumda yer almasını e, tartışmak istiyoruz. Burada yüz üniversiteden gençlerimiz var. Ee, Sayın Hocam, Sayın Bakanım, buradaki tüm organizasyonu gençler yürütüyorlar. Sağ olsunlar, yüze yakın görevli arkadaşlarımız var. Onlar yürütüyor. Burada çocuk buluşmaları var. Burada yüz üniversitedeki gençlerin, orta öğretim ve üniversitenin e, buluşmaları gerçekleşiyor. Ve bu çalışmalarla aslında amacımız burada ortaya çıkan hülasayı ülkemizin her noktasına, her evinde bir yıl boyunca tartışılarak hayatta buluşmasını sağlamak.
Akşam da bir lansmanını yaptık. Yaklaşık seksen bir ilimizde gerçekleştirdiğimiz bin iki yüz altmış kişinin katıldığı bir anketle aslında çok ilginç sonuçlarla karşılaştık. Ee, akşamki sunumda en güzel tarafı gençlerin aileye dair beklentisi kırk yaş üstünden yüksek çıkmıştı. Bu da bize çok daha önemli bir sorumluluk yüklüyor. Ama bizim aile tanımımızla gençlerinkini de yeniden müzakere etmemiz gerekiyor. Ee, onun için bu çalışmaları da özellikle de davetimizi kırmadan gelen Sayın Bakanıma, hocalarıma, rektör hocalarıma, üniversitelerimize, burada sunumlarıyla değer katacaklara, yurt içinden yurt dışından gelen tüm katılımcılara ve tertip heyetimize hasreten teşekkür ediyorum. İnşallah burada ortaya çıkan bu hülasanın yıl boyu hayat bulması için yoğun çaba sarf edeceğiz. Şimdiden Rabbim bu konudaki sorunları çözmekte bizi inşallah yalnız bırakmaz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.